Hoş geldiniz. Merhaba. Heyecanlıyım, çok mutluyum. Güzel bir konu konuşacağız. Hayır diyebilmek, diyememek. Bir işi, bir projeyi, herhangi bir şeyi yapmaya karar verirken eğer o sizi 1'den 10'a kadar en az 9'un üzerinde heyecanlandırmıyorsa ona hayır deyin. Derek Sivers söylüyor bunu. Ama biliyorum ki çoğu zaman hayır demek bu kadar kolay olmuyor. O yüzden bugün bu konuyu seçtim. Hayır demek neden bu kadar zor? Niye hayır diyemiyoruz? Ama neden hayır demek bu kadar önemli ve gerekli aslında? Ve nereden başlayabiliriz? Ne adımlar atabiliriz bu konuda? Bunları konuşacağız. Şimdi neden hayır diyemiyoruz? Hayır demek neden bu kadar zor? Hayır dersek sevilmeyeceğimizi, onaylanmayacağımızı, kabul görmeyeceğimizi, dışlanacağımızı düşündüğümüz için. Belki herkesi memnun etmek, herkesle iyi olmak istediğimiz için. Var olan güzel ilerleyen ilişkilerimizin bozulabileceğinden korktuğumuz için. Kimseyi mutsuz etmemek ve hayır dersek eğer bencil olarak etiketlenebileceğimizi düşündüğümüz için ve belki de hayır demeyi öğrenmediğimiz için büyürken sağlıklı sınırlar koymakla ilgili karşımızda çok doğru örnekler olamayabildiği için hayır diyemiyoruz. Şimdi bazen hayır diyememenin hayatımız üzerindeki etkisi çok hafif olabiliyor. Hiç görmek istemediğimiz bir filmi görmek zorunda kalmak, hiç katılmak istemediğimiz bir programa gitmek gibi. Ama bazen de hiç yapmak istemediğimiz bir mesleği seçmek ya da hayatımızı başkalarının tercihlerinin yönlendirmesi gibi çok daha ağır sonuçları da oluyor. Bu yüzden zaten bu konuyu konuşmak istedim. Ben düşündüğümde sanırım en çok en sevdiklerime hayır diyemiyorum. Onlar benden bir şey yapmamı istediğinde bakıp hayır ben yapamam demek çok zor geliyor. Ama yine düşündüğümde fark ediyorum ki en çok en sevdiklerimize hayır demeliyiz. Niye? Çünkü en büyük sorumluluğumuz onlara. Gerçek olma sorumluluğu. Bir düşünün, şimdi hayır dediğinizde ne oluyor? Birincisi bir maske geçiriyorsunuz kendinize ve hem kendinize karşı hem karşı tarafa karşı gerçek olmuyorsunuz. Bir maske üzerinden iletişim kuruyorsunuz. Bu aslında en sevdiklerimize yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden biri. Gerçek olmamak. Çünkü o yakınlığın arasına giriyor o sahtelik hali. Kendinizi gerçekten ifade etmemek, o an ihtiyaç duyduğunuz şeyi doğrudan söylememek de onu mutlu etmek için, iyi olmak için evet demek.
Hayır diyemediğimizde ne oluyor başka? İkincisi, kaynaklarımızı boşa harcıyoruz. O kaynaklar zaman, enerji, bunlar o kadar değerli ki neden enerjimizi, zamanımızı bize iyi gelecek, keyif verecek şeylere harcamaktansa yapmak istemediğimiz şeylere verelim? Bu çok büyük bir kayıp değil mi sizce de? Ve üçüncüsü, şöyle düşünün. Aslında siz birine hayır dediğinizde o insanı reddetmiş olmuyorsunuz. O insana hayır demiş olmuyorsunuz. Bir duruma hayır diyorsunuz. O insanın size bunu yapabilir misin dediği, teklif ettiği bir şeye o koşullar altında hayır demiş oluyorsunuz. Onu yapamayacağınızı söylemiş oluyorsunuz. Bu kadar. Ve tüm o korkuları düşünün. Sevilmeme korkusu, onaylanmama, dışlanma. Eğer zaten siz kendinize iyi gelmeyecek bir şey için, size belki kötü hissettirecek, belki sizi zorlayacak ama size mutlaka ve mutlaka iyi gelmeyecek bir şey için hayır dediğinizde, yani aslında kendinize iyi bir şey yaptığınızda, sevilmiyorsanız, onaylanmıyorsanız, ilişkiniz bozuluyorsa, sen bencilsin deniyorsa size, o zaman o gerçekten gerçek bir ilişki midir zaten? Gerçekten yakın, gerçekten kalpten, samimi, güzel bir ilişki midir zaten? Tamam, peki o zaman ne yapalım? Nereden başlayalım hayır dememeye? Bence birinci adım hayır diyememenin hayatınızdaki etkisini fark etmek. Bunun için de bir liste yapmak. Bugüne kadar hayır diyemediğim için yapmak zorunda kaldığım işler, görevler, her şey. Bunun listesi. Sonra kendinize şunu hatırlatmak. Karşımdakine her hayır dediğimde kendime evet diyorum. Bu hatırlatıcıyı çok seviyorum. Ve zaman zaman hem zihnimden kendime hatırlatıyorum hem de etrafa post-it yapıştırmayı çok seviyorum. Böyle post-itler yapıştırarak hatırlamaya çalışıyorum. Bu çok doğru bir söz. Kendimize evet diyoruz. Yapmak istemediğimiz bir şeye hayır dediğimizde. Bunu hatırlatın kendinize. Ve her şeyde olduğu gibi küçük adımlarla başlayın. Günlük hayatın günlük durumlarına hayır deyin. Katılmak istemediğiniz bir daveti geri çevirin. Yapmak istemediğiniz bir telefon konuşmasını yapmayın. Göreceksiniz, hayır dedikçe insan rahatlıyor ve fark ediyor. Kendine yok yere ne kadar fazla zorunluluk, görev yarattığını, hayatı kendine ne kadar zorlaştırdığını. Ve tabii ki illa pat diye hayır demek zorunda değilsiniz. Size iyi gelecekse o hayırın altındaki sebepleri de paylaşın. Duygularınızı, ihtiyaçlarınızı, hissettiklerinizi söyleyerek o hayırı ifade edin ve illa hayır kelimesini de kullanmak zorunda değilsiniz. Benden istediğin şeyi yapmak bana iyi gelmeyecek.
Eğer bu söylediğini yaparsam böyle hissedeceğim. Ya da yine size iyi gelecekse yeni öneriler sunun, yeni bir alternatif verin. Bunu yapamam ama şunu yapabilirim gibi. Şimdi size anlatırken kendi kendime de sesli dile getirmek çok güzel oldu. Çok güzel hatırlatıcılar oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu hayatımda ilk defa söylüyorum ve çok tuhaf geliyor ama söyleyeceğim. Eğer videoda anlattıklarımı beğendiyseniz, size iyi hissettirdiyse, iyi geldiyse lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bayağı tuhaf. Çok tuhaf. Bu süreyi benimle geçirdiğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.